sekiz yıllık evlilik için sekiz yüz milyon lira istedi. Ünlü iş insanı Adnan Çebi, anlaşamadıkları gerekçesiyle eşi Aslıgül Atasagun'a boşanma davası açtı. Cemiyet hayatı bu boşanma davasıyla çalkalanıyor. Ünlü iş insanı Adnan Çebi, Aslıgül Atasagun ile sekiz yıllık evliliğini bitirme kararı aldı. Adnan Çebi, eşinin geçimsiz, kaprisli ve taleplerinin sınırı olmadığını da belirterek boşanma davası açtı. Ünlü iş insanı Adnan Çebi, uyumsuzluk yaşadıklarını söylerken Aslıgül Atasagun ise evlilik sürecinde yalnız bırakıldığını belirtip sekiz yüz milyon lira tazminat istedi. Öte yandan Aslıgül Atasagun evlilikleri sürecinde çocuk sahibi olmak için defalarca tedavi gördüğünü ve eşinin kendisiyle ilgilenmediğini söyledi. İlgisiz ve yalnız bırakıldım, hakaretlere maruz kaldım diyen Atasagun üç yüz elli milyon lira maddi, dört yüz elli milyon lira manevi tazminat talep etti. Aslıgül Atasagun ayrıca iki yüz elli bin lira yoksulluk nafakası da istedi.